Merhaba değerli arkadaşlar. Yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizler için efsane bir tüfek tanıtımı ve atış testi gerçekleştireceğim. Tüfeğimiz arkadaşlar, kovboy filmlerinden size tanıdık gelen Winchester'ın klonu, Türk yapımı Hanic otuz altı. Harika bir tüfek gerçekten arkadaşlar. Birkaç tane atış gerçekleştirdim. Ancak detaylı yapmadım bunu. Tüfeğimizden kısaca bahsetmek istiyorum ve daha sonra atışa geçeceğim. Tüfek yaklaşık üç kilo üç kilo yüz gram ağırlığında. E, namlu boyu altmış bir santim. Namlu et kalınlığı harika diyebilirim. Çok kalın. E, bugüne kadar rastladığım tüfekler içinde namlu kalınlığı en fazla diyebilirim size. E, altta boru şarjörü sahip. Tüfeğin mermi yatağı altmış beş milim. Levyeli. Şu şekilde arkadaşlar. Ve üst kısımda horoz var. Horozu düşürüyorum. Emniyetinden bahsetmek istiyorum. Yakından göstererek. Levyenin alt kısmında şu şekilde göstereyim. Bir düğme var. Levyeyi sert bastırmadıkça tetik düşmüyor. Şimdi bastırmıyorum ve tetiği düşürmeye çalışıyorum. Düşmüyor. Bastıracağım ve tetik yavaşça horoz düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emniyeti bu şekilde düşünülmüş. Bence hoş. E, tasarım itibariyle birebir Winchester modelinin, Amerikan Winchester modelinin aynısı. Dipçik harika, ceviz yapıya sahip ve stil olarak İngiliz dipçik. E, tüfeğin nişan alması, omuzlaması gerçekten harika arkadaşlar. Gez kısmı V gez. E, yukarı aşağı yani yükseklik ayarına sahip. Ancak sağ sol ayarı yok. E, ben denedim birkaç atışla. Yani sıfırlama harika. Zaten gezden de kaliteyi görüyorsunuz. Şöyle uzatmak istiyorum, bir bakın. Evet, yakından göstereyim. Tüfek gerçekten hobi atışları için tavsiye edebileceğim hafif e, ve çok karizmatik bir tüfek arkadaşlar.
Tüfekte olmayan şeyler, e, ondan bahsedeyim. Yani gezde sağ sol ayarı yok. Bir de tüfeğin askı kayışı. Yani aparat yerleri mevcut değil. Bu şekilde kullanılacak. E, gerçekten çok kibar, karizmatik bir yapıya sahip. E, tavsiye ederim. Hafif. Yani birazdan da denemesini gerçekleştireceğiz. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ben gerçekten çok beğendim. Yani bakmaktan dahi keyif alıyorum tüfekten. O derece. Bir de e, atışa geçmeden önce mekanizma nasıl oluyor? Mermi yükleme, fişek yükleme nasıl oluyor? Ondan bahsedeyim. Mermi yatağı altmış beş milim demiştim. Ee, şu şekilde göstereyim yandan. Hazneyi yerleştiriyoruz. Eğer tam girmediyse serçe parmakla itiyoruz. Bu şekilde. Ve levyeyi tam hareket ettirerek şöyle gösteriyorum. Kurduk. Eğer atış yapmaz isek ee, tekrardan mermiyi çıkarmak için şu an ağzına verdik mermiyi. Bu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi tetiği düşürüyorum. Levyeyi tam bastırıp ve tetiğe dokunarak. Evet. Ee, birazdan atışa geçeceğiz. Keyifli seyirler diliyorum. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, e, tanıtımını yapmış olduğumuz Hanic otuz altı levyeli tüfeğimizle atışlara geçiyorum. Hedefimiz karşıdaki yirmi beş metre uzakta çelik hardox hedef. Ee, yaf kırmızı kovan tek kurşunla atış gerçekleştireceğim. Tüfeğimiz sekiz artı birdi. sekiz tane yerleştirelim bakalım. bir, iki, üç, dört, dördüncüsünü takamadık. dört, beş. Bu arada fişeği çok iyi itmek gerekiyor. Yani serçe parmağı kullanabilirsiniz en sonda. Çünkü çok iyi itmezseniz tekrar çıkabiliyor. Sanırım yedi. Bir tane yere düştü. Evet. sekizinci yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi yerleştirdik. Şu şekilde bir yanınızda ilk kuruşu gerçekleştireyim. Bakalım.
Evet, sekiz mermimiz de hedefte, izlediniz. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Ben buradan toplu gittiğini de, yani grupmanın da her ne kadar ayakta atmış olsak da e, grupmanın iyi olduğunu görüyorum. Ortada toplanmış vaziyette. Gerçekten harika arkadaşlar. E, tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi takılma yaşanmadı. Sıfırlama mükemmel. Tüfeğimizi boşa alalım. Bir tane de uzaktan atmak istiyorum sizler için. Bakalım arkadaşlar. Daha uzağa çıkalım bir. Hedefimiz elli metre uzakta arkadaşlar. Hedefimizi yaklaştırayım biraz. Görüyorsunuz. Şimdi tek atış gerçekleştireceğim. elli metre uzakta. Yani bana tüfeğin sıfırlaması çok güzel gelmişti. Herhangi bir ayarda yapmadım, yükseklik ayarı. Tek atış gerçekleştireceğim. Bakalım arkadaşlar, vurabilecek miyiz? elli metre Hanic'le görüş açısını engellemek istemiyorum. Sesi duydunuz. Hedefte. Gerçekten arkadaşlar harika bir tüfek. Hanic otuz altı. Tavsiye ederim. Yakışıklı, karizmatik ve e, harika bir hobi tüfeği. Takipte kalın değerli takipçilerim. Hoşça kalın. Keyifli seyirler diliyorum.